Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün harika bir challenge'la karşınızdayız. Anlamışsınızdır zaten göz bantlarından. Ne yapacağız bugün?
Gözü kapalı resimler çizeceğiz.
Evet, bir nesne göstereceğim ve onlar da gözü kapalı çizmeye çalışacaklar. En iyi çizen kazanacak. Ama önce bir deneme yapmak istiyorlar. Gözleri kapalı çöp adam çizeceklermiş.
Hadi başlayalım.
Biraz da arkadan güneş geliyor diye videomuz arada bir kararıyor. Birazdan o güneş gidecek zaten. O zaman kapatın gözlerinizi. Evet. İlk kim güzel bir çöp... İlk değil de en güzel çöp adamı çizen kim <laughs> olacak? Alinda. Bu tip ne? Heh, oldu. Hadi bakalım. Ben de şöyle yakından çekeyim sizi.
Anne
Kafayı yuvarlak çizeceksin. Her zamanki gibi bir insan çizeceksin. Tamam mı? Ama gözün kapalı çiziyorsun. Kimse görmüyor değil mi? Kapatın bakalım.
Hiçbir şey görmüyorum ben.
Hadi bakalım çiziyorsunuz.
Ya da kağıda da çizmeyebilirim ben.
Bir deneyin bakalım.
Evet hadi.
Şöyle önce bir alıştırma olarak yapılıyor.
Çizelim mi?
Evet, başla Alinda.
Ben bitirdim. Abla ben yapamıyorum ki.
Kerem çizmiş. Kerem'inki tam olmuş. Alinda kafayı çizdi ve sonra kafayı çizdiği yeri kaybetti. Nereye çizeceğini bilmiyor. <laughs> Niye çıkardın? Alinda, Alindacığım. Alinda da çiziyor. Simirna da bitirdi. Simirna saç da yaptı. <laughs> Sen görmüyorsun değil mi? Görmüyordun. Emin misin? Görmüyorsun. Alinda da çiziyor. Evet, güzel gidiyorsun Alindacığım. Devam et.
Başlama ver.
Alindacığım şu anda seni <laughs> bekliyoruz.
Saniyeli oldu mu?
Evet, şimdi jüri geliyor, bakıyor, kontrol edecek.
Benimki.
Bakalım bu Simirna'nın, bu Kerem'in. Alinda gözün açık. Hayır, gözün açık, buraları saymıyoruz. Gözü açık çizdi oralarını.
Hala şuraları sayma yuvarlakları.
Saç, evet.
Evet, Alinda'nın saçlarını saymıyoruz.
Saçını ve vücut, ayak bacakları daha orantılı olduğu için Simirna diyor.
<laughs> Bravo Simirna. Şimdi evet, sizlere nesne göstermeye başlıyorum. İlk deneme olarak güzeldi bence, değil mi? Alinda sen saçlarını ve gözlerini sayamıyoruz çünkü onları gözün açık çizdin. Sadece kafa, kol ve vücut yapmıştın.
Ya da ayaklar.
Ama zaten Simirna kazanmış oldu. Şimdi ben size nesne getiriyorum. Taç koyduk buraya.
Buna bakalım.
Bu tacı çizecekler.
Ama bu Barbie yazısı yazmıyor.
Yok, yazmıyor.
İster yaz ister yazma, aynen.
Piyon.
Alinda sen de baktın mı ne çizeceğine? <laughs> Alinda orada kendi dünyasında.
Bak. Kağıt alalım.
Hayır hayır ya.
Hayır ya, daha bunlarda yer var. Boşuna kağıt harcamayalım. Ya da istersen arkasını çevir.
Tam orta.
Şöyle iyice bakın. Kerem sen de inceleyebilirsin.
Tamam ben tamamım.
Düşünüyorlar. Tamam hadi. Alinda sen gördün mü ne çizeceğini?
Ben de arkadaşlar ben
Ne? Al bak, sen şimdi gözün kapalı bunu çizeceksin.
şu hareketi Mi?
Hayır canım, o kadar değil.
Ben çizeceğim ama.
Ben çok merak ediyorum.
Ama Barbie yazmayacağım.
Ama bak, eğer gözü gören varsa söylesin. Evet, haydi başlıyor musunuz? Alinda kapat ve Barbie'li bir taç çiziyorsunuz şimdi. Fiyonk da vardı, unutmayın. Acaba kim güzel?
Başlıyor muyuz?
Hadi başla.
Evet, başla. Alinda da çiziyor. Küçük de çizebilirsiniz, büyük de, nasıl isterseniz.
Anne ısırdı.
Arkadaşlar Alinda yapmak istemedi ve bıraktı. Kerem de bitirdiğini <laughs> söyledi ve açtı. <laughs> Nerede bu?
Ben de bitirdim.
Ne yazıyor orada? Marvi mi?
Aa, <laughs> Simirna aç bakayım. Sen dur bir. Görmüyordun değil mi?
Valla bilmiyorum. Ben ondan çok emin olamadım.
Ben de çok emin olamadım. <laughs> Görüyor musun anneciğim? Doğruyu söyle.
<laughs> Yani
Bir bakayım suratına.
Bu Barbie bir şeye biz benzemedi.
benim düzel
Kerem nerede seninki? Şu mu? Dur. Şu.
Marvi yazar.
<laughs> Barbie.
Barbie.
Olsun canım, gözü kapalı yine de güzel bence. Simirna alnını kapatıyorsun.
Simirna bence de yani ben onu düzeltmiştim, yamuldu onun sonra şeyi.
Hayır.
Simirna bir bak bana. Arkadaşlar Simirna meğer görüyormuş. O yüzden.
Hayır.
Ama söylemiyorsun.
O yüzden hayır.
Bu turu iptal edeceğim. Ama...
Onu hile yapalım. Onu güzel yapmış ama bakarak çizmiş.
Evet, bu hile sayılıyor. Evet, bu hile sayılıyor Simirna.
O yüzden onu güzel
Onu iptal edelim.
yapsa da bizimkilerden daha güzel yapsa bile de saymıyoruz.
Evet, saymıyoruz. Simirna duydun mu? O zaman siz bence Alinda'yla göz bandınızı bir değiştirin bakalım. Simirna'cığım konuşma hakkın var, kendini savunabilirsin. Konuş. Şimdi Lego kutusu çizecekler. Bir önceki turu iptal ettik.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Alinda. Bir önceki turu iptal etmiştik. Şimdi bakıyorlar.
Tamam mı?
Şimdi Simirna'nın ben kapatacağım bandını. İyice kapanacak, evet.
Ben yapabilirim.
Dur.
Sen yine de gözünüzü de kapatın.
Alinda sen onu aldın. Tamam bak, sen bu turu da çiz. Ben sana yeni bir tane bant vereceğim. Kapat gözünü, onlarınki gibi olacak. Hadi kapat. Evet, şöyle yakından da gösterelim. Lego kutusu. Bakalım en iyi kim çizecek?
Acaba nasıl çiziyorum? Göremiyorum.
Acaba aynen öyle nasıl çiziyorsun? Kerem şu yukarıdaki.
Benim bitti mi ki?
Yok, daha devam ediyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bitti mi ya benim?
Ben bittim.
<laughs> Alinda sen kağıdın bomboş. Alinda bakıyor habire.
Ben bitti.
Sen bittin mi? Kerem'inki de bitmiş. Açmış gözünü, açabilirsin. Evet. Şöyle bir şeyler <laughs> Alinda açıyor, bakıyor ve çiziyor.
Bu ne?
Bu ne böyle şu delikler?
Ya bak büyüyünce öyle oluyormuş demek ki. <laughs>
<laughs>
Benimki biraz daha iyi.
Evet, seninki biraz daha. Daha büyük çizebilirdin, daha yüksek.
Biraz daha güzel. Bilgisayar çizelim.
Bilgisayarda çizeceğiz de bu turu kim kazandı sayalım şimdi. Sence halası?
Şimdi Kerem'inki birazcık daha.
<laughs>
Bu sefer ben Kerem dedim.
Alinda'nınki de var. Evet, üçüne bakalım. Aynen Kerem'inki hadi bu sefer.
Daha orantılı.
Evet, daha oturaklı olmuş.
Bu ne arkadaşlar?
Aynen. Evet, delikler yukarıda kalmış.
<laughs> Çok ince.
Bir de kalp gibi olmuş. Şimdi çevirelim arkasını. Sen de çevir. Kerem'e yeni bir kağıt vereceğiz.
Bilgisayar şimdi. Arkadaşlar şuraya yazabilir miyim?
Evet, tamam hadi.
Büyük bir şey yapacağım.
Yani sen bilirsin nasıl istersen.
Ben buraya yaparım. Ben bilgisayar.
Evet, şimdi yeni bir şeyler getirdik. O da bilgisayar. Bakalım. Şimdi bunu Alinda'cığım basmanıza gerek yok ha. Şöyle bir bakın. Bu bilgisayarı en güzel kim çizecek acaba? Tamam mısınız? Kapatalım mı?
Bakabilir miyim? Dur bakalım.
Tabii bakabilirsin istediğin kadar.
Şu içindeki yazıları yapacağız mı?
Hazır olunca çizin. Ya yazılara gerek yok ama böyle bu tuşlardan yapabilirsiniz.
Tamam. 1, 2, 3.
Alinda bir daha gözünü açma, tamam mı? Kapattınız artık. Simirnacığım orası dolu olan taraf. Ha, oraya çiz.
Şöyle bir.
Evet, kapalı. Çiziyorlar şu an. Acaba en iyi hangisi çizecek? Alinda açıp bakma anneciğim. <laughs> Kapat iyice.
Şöyle kapatayım.
Kerem böyle çiziyor. Ben neden sessiz konuşuyorum ki? <laughs> Herkes bitirdin mi?
Ben bitirdim.
Oo. Klavye olarak var. Ekran şu mu? Şu mu ekran? <laughs> Bakalım Simirna'nın nasıl oluyor? Alinda'nın nasıl? Alinda'nın yuvarlak bir bilgisayar olmuş.
Evet.
Değişik olmuş ama değil mi? <laughs>
Hobbit'e benzemiş.
Bakalım Simirna'nın nasıl oluyor?
Simirna bırakabilirsin. Bitti.
Bitti mi? Aç bakalım.
Uy Simirna!
Evet, bu sefer sanki en iyi Simirna'nın oldu, değil mi?
Evet. Simirna'nın aynen.
Arkadaşlar benimkine bakın.
Kamerasını bile çizdi.
<laughs> Ama senin de aslında bak tuşlar güzel gidiyormuş.
Bu kamerası.
Sadece bu ekran birazcık ufak olmuş.
Evet. Bir de böyle yuvarlak kamerası burada onun.
Kimin kime?
Aynen ha, bir de kamera da var.
Hadi sen kime? Kimin kime? Kerem sen.
Simirna.
Alinda'nınki de güzel olmuş ama Alinda'nınki yuvarlak bir pizza çizilseydi onu seçerdik.
Evet.
Arkadaşlar ama şuna bir bakmayalım.
Dikdörtgenin kare kare olduğu için.
Neye bakmayalım?
Barbie.
<laughs> O çok iyiydi. <laughs>
Evet, dünyanın en iyi bu şey tacı.
Evet, şimdi sıradaki nesnemizi getireceğim hazırsanız. Acaba ne olabilir? Evet, yeni nesnemiz geldi. Benim güzel sarmaşığım.
Ya bunlar oldu.
Bunu çizecekler. Bu arada bu o kadar çok hızlı uzadı ki inanamazsınız. Tohum olması çok uzun sürdü ama sonrasında bir anda uzadı değil mi Simirna? Hatta biz görünce şok olmuştuk.
Evet. Arkadaşlar bakın bu burada işte.
Evet, buralardan da çıkacak hatta tekrardan.
O bebeği yapacak mı?
Hazırlıyor. Evet. Yo, ona şart değil canım illa.
Tamam.
Eğer hazırsanız kağıtlarınızda yer var mı? Var.
Var.
Evet. Hadi bakalım. Kapat Simirna'cığım, iyice kapatın.
Ben başladım ama.
Bu kağıt boş, bu Kerem'in. Evet.
Ne çizecektik?
Alinda. Alinda. <laughs> Ya Alinda bakıp bakıp duruyorsun habire.
Kardeşim mi? Ne yapıyor? Bunu mu çiz?
Bir daha bakabilirsiniz çizmeye başlamadan.
Çürükleri yapalım mı?
Neyleri?
Çürük.
Neresi çürük? Ya o kadarına <laughs> gerek yok. O kadarına gerek yok.
Tamam.
Kerem bitirdin mi?
Bitirdim.
Kerem bitirmiş, tamam. Kerem'inki burada hazır. Hadi şimdi siz de kapatın ve çizmeye başlayın. İyice kapatalım şöyle. Hı.
Ya keşke biraz daha baksaydım ya.
Kapat kapat. Kapat kapat.
Kapat.
Şimdi evet güneş gidince ne güzel görünüyor ya. Oh mis gibi. Diyorlar. Alinda'nınki de bitmiş. Aa, çok tatlı görünüyor. <laughs> Alinda da güzel çizmiş bu sefer halası bak.
Oo süper.
<laughs> Kerem'inki de şurada.
Saksıda çiçekler.
Şimdi oylamaya girecekler bakalım.
Evet, Kerem neden yaprak şeklinde değil onlar?
Simirna bir de boyuyor. Yetmiyor, bir de boyamaya çalışıyor.
Ya yapamadım.
Boyamana gerek yok ki.
Toprak yapmaya çalıştım ama.
Şöyle.
Toprak yapıyorum sanki değil mi ben?
Yo, boyuyorsun.
Simirna'yı bekliyoruz. O çizgiler ne çizgileri?
O şimdi yan çizgileri o evin kendi eşyası olduğu için Simirna daha hakim.
Ha, yan çizgilerini de yapıyor. Aynen öyle, iyi biliyor. Ben bu sefer dur bakalım bilmedikleri bir şeyler getirmeye çalışacağım.
Yaptım.
Evet aç bakalım.
Bitti.
<laughs>
Olsun.
Evet. Bu sefer oylamak zor mu sanki?
Bu tohumu yaptım.
Hepsi de
Şu yuvarlakları da yapmaya çalıştım.
Evet, Simirna'nınki daha iyi.
Şuradan çiçeği.
Neden?
İşte saksının şeklinden bir de yaprak şeklinde yaptığı gibi için.
işte seçmek de zor değil mi?
Ama dediğim gibi evin kendi eşyası olduğu için daha hakim.
Aynen, daha hakim, daha çok iyi biliyor.
Saksının çizgilerine.
O zaman ben şimdi çok bilmediğiniz bir nesne getireceğim size, tamam mı? Hepinizin bilmediği bir şeyler getiriyorum.
Yoksa yerini kaybediyor.
Sarmaşık masanızda.
Yuvarlağın şeyini yap, sonra böyle sapına doğru git gel.
<laughs> Evet, kaldırmadan. Şimdi bakın, bu yeni bir nesne. Kızlar da bilmiyor ezbere. Kerem de bilmiyor. Şimdi şunu iyice inceleyin.
Arkadaşlar zaten ben buraya Smirna'ların evi ya, ondan daha çok görmüşlerdir biraz.
Evet ama bunu onlar da ilk defa görüyor.
Ben
Hatta daha yıkanmadı bile. Bak etiketi de üstünde.
Adana'da gördüm.
Ya ben bunu hemen valize koydum. O zaman çizme sen.
Adana'da gördüm.
Hadi şöyle iyice bir bakın bakalım. Kerem sen de bak. Bir de illa her detayını çizmeye de gerek yok. Yalnız ortalık gittikçe kızışıyor.
burayı...
Alinda çok sert bakıyor. Kerem şaşkın. Simirna biraz daha böyle bir mutlu.
Arkadaşlar neden şaşkınım söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Ben bunu nasıl çizeceğim?
Ya çok basit, böyle bir yuvarlak yapın. Bir tane de böyle sapına doğru uzatın. Derinlik vermenize çok gerek yok.
Kase gibi yapayım. Kase.
Alinda'nınki bitmiş. Bitti mi sayıyoruz? Tamam, bitmiş. Ötekilere bakalım.
Büyük bir yuvarlak geliyor sanki. Şuradan bir sap.
Masanın boşluğuna denk geldiğin için birazcık tırtıklı oluyor seninki.
Vay.
Kerem de çiziyor. Simirnacığım açın bakalım.
Ne yapacağız?
Nerede? <laughs> Birazcık böyle cezveye benzemiş değil mi? Değişik. Kerem bunun sapı burası mı?
Sapı ben elimi yanlışlıkla kaldırdım.
Hı hı.
Sonra kayboldu.
Sonra kayboldu.
Evet. Kayıp oldu.
Alinda'nınkine de bakalım. Halası nasıl sence Alinda'nınki bu sefer?
Kiminki?
İyi mi gibi mi?
Şu mu?
<laughs> İyi mi
Ben
İyi ya.
gibi mi?
Ben bu sefer Alinda'yı
yaptım.
Ben de bu
seçiyorum.
Ne?
sefer Alinda'yı seçiyorum.
Ben benzemiyor bile.
Bence benzemiş.
Çizgileri de yaptım.
Bence de benzemiş. Sizinkinden bir tık daha. Dırım dırım. Çok tatlı bir nesne. Şirin sepeti. Acaba kim çizebilecek? Bu sefer en güzel çizeni bulacağız.
Tamam.
En güzel.
Alinda sen neden her şeyini kaybediyorsun?
Tamam.
Alinda şimdi de kalemini kaybetmiş.
Yedi kendimi.
Yere attı. Altında sandalyenin altında.
Kalk in al bakalım hadi.
Arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar acaba bu sefer kim çiziyor? Şöyle iyice bir içini çizmenize gerek yok.
İçine tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar buradaki bu.
Ben en son kapatabilir miyim gözlerimi?
Olur, ne kadar incelemek istersen o kadar inceleyebilirsin. İyice inceliyorlar şimdi.
Ben tamam.
Sen tamam mı?
Sen çizebilirsin.
Bir.
Hadi bakalım, yeterince incelediyseniz şimdi gözlerinizi kapatın ve çizmeye başlayın.
Arkasını neden çeviriyorsun Mirna? Orayı çizmeyeceğiz ki.
Ya.
Arkadaşlar ben dondum kaldım.
Kerem hala inceliyor. Kerem bak elini kaldırmadan çiz, dur. Evet Alinda resmen baka baka çizdi ama tutma yerini çizmemiş. Hadi ona bir tane de tutma yeri yap bakalım. Çiziyorlar. Bakalım Simirna'nınkine. Şöyle bir şeyler yaptı. Kerem böyle yapıyor.
Ben tamamım.
Sen tamam mısın? Kerem bitti mi? Bakayım. <laughs> Güzel.
Açıyorum.
Aç.
Arkadaşlar şu düğümü de yapacaktım ama.
Evet sen çok hızlı açtın. Ben ondan şaşırdım. Dedim ne çabuk açtı. Evet bakıyoruz bakıyoruz.
Çantaya benzemiş.
Evet çantaya benzemiş değil mi biraz? Ama tutma yeri var. Alinda'nın zaten tutma yeri yok. Alinda sadece bir yuvarlak halka yaptı. Yani ne diyorsun halası? Annesi halası.
Senin neden hep birbirinden ayrılıyor anlamadım. <laughs> Elini niye kaldırıyor?
Alın benimki.
Kaldırmadım ki. Baksana kaldırmış mıyım? Normal C yapmışım.
İşte evet, G gibi yapmış.
Arkadaşlar çizmesi şey de seçim yapması zor oluyor değil mi?
Evet.
Seçmek gerçekten zor oluyor.
Kim?
Kim?
Bu çantaya benzemiş.
Şimdi çantaya benzemiş ama en azından sapı birbirine bağlantılı.
Evet.
Şu sapıyla bu sapı en azından bağlantılı. Evet, burası tam oturmamış ama.
Hangisi hangisi?
Aynen en azından sepete biraz da olsa benziyor.
Evet.
Benimki de bu.
Alinda'nınkinin zaten o bakarak çizdi.
Şu sep.
O bildiğim böyle görüyordu.
Evet.
Onu fark ettim.
İnci kolyeye benzemiş.
Evet, Alinda'nınki de kolye olmuş.
Hangisi?
Simirna.
Simirna.
Şimdi gerçekçi olmak lazım.
Şimdi son nesneyi getiriyorum.
Ama dur söyleyebilir miyim? Ama bu böyle yapmamış. Böyle çizmiş.
Anne, anne.
Ama zaten arasında sadece en çok benzeyeni.
Hayır, şurada
Şimdi böyle tabii böyle çizersen
Arkadaşlar yeni nesnemiz geldi. Şimdi size doğru çeviriyorum.
Kerem hemen kapatma.
Güzel bir çalar saat şöyle. Necim in hadi masadan. İn in in. Bak bu son tur. Hadi. Kazanan olmayacak galiba.
Ya ben kazanırsam?
Herkes eşit sanki.
Ben hayır 3 2
Bir.
1.
3, 2, 1.
<laughs> Tamam hadi o zaman.
1, 2, 3.
Haydi.
Tamam. Ama arkadaşlar.
Tamam gözü kapalı Simirnacığım. Hadi sen de çiz, devam edin bakalım. Haydi. Şu kağıtları alalım şöyle.
Bana bir şey yapalım.
Masamız çok doldu. Şuraya koyalım. Şu kağıtlara yazık oldu ya. Böyle yarısı yarısı boş. Neyse geri dönüşüme atarız artık onları. Kerem hala inceliyor şu an.
Arkadaşlar o kazanırsa ben bir anlamı kalmaz.
Ya olsun, illa kazanacak diye değil, eğlenceli oluyor diye bakalım bence, değil mi?
Evet, biraz eğlenceli.
Çünkü bence eğlenceli, bu videoyu ben de çekmek isterim. Simirna ne dersin?
1,
Babanla çekebiliriz bence. Ama bizi kim çekecek?
2, 3, ben 4, 5.
Aha, gözler de
Simirna seni gördüm. Evet arkadaşlar, Simirna hile yaparken yakalandı. Bir gözüyle şöyle yandan bakıyordun. Yakalandın.
Ya hayır, bakmıyorum.
Ya arkadaşlar Simirna'yı hile yaparken yakaladım. Çünkü bakın o kalemi bir daha bana atma. İnanılmaz düzgün çiziyordu bunu ve şüphelendim ve hile yapıyordu. Bir gözüyle görüyordu. Kerem tamamen hilesiz bir şekilde bunu çizdi. Bence Kerem şu an kazandı bunu. Alinda'ya bakıyorum, o da gözü açık çizdi zaten. Onu bildiğin açık açık çizdi. Onu gördüm ama o da çok güzel çizmiş. Oyunun kazananını Kerem olarak ilan ediyorum şu anda.
3 3 3.
Hayır, Simirna hile yaptığı için şu an bu turdan iptal edildi ve sonra gözünü tamamen kapatıp çizmeme de izin vermedi.
Devam edelim.